Merhaba dostlar. Migros'a çok güzel saksılar gelmiş. Fiyatlarıyla göstermeye çalışacağım. Henüz satış başlamamış. Önceden çekim yapmak istedim. Plastikler uygun, fena değil. Hepsi indirimde. Bunlar güzel. Ama genel anlamda biliyorsunuz pahalı. Böyle bahçe ürünleri de var. Şöyle fiyatları göstereyim. Ama pahalı, hani benim için şu anda pahalı daha doğrusu. Fakat alınabilir şeyler de var tabii. Plastik saksılar 12 lira. Bunlar uygun ve oldukça büyük. Üstelik bu aranjman saksısı gibi. Çok da güzelmiş. Büyük. Bunlar uygun dostlar. Plastik olduğu için güzelliği. Kısıtlamalardan sonra başlayacak satış. Ona göre bakarsınız siz de. Bu kovalar güzel. Ama delikli bizler için çok, hani buradan topraklarımız düşebilir. Ben bunları çok beğeniyorum. Ama tabii bizim için pahalı. Fakat böyle bir iki tane hani bitkisi olanlar için çok şık. Alınabilir. Böyle rengarenk bir köşe yapılabilir. Çok güzel. Bunlar en güzeli. Müthiş pahalı. Ya kimimize göre pahalı, kimimize göre ucuz. Ama şunlar müthiş, yani gerçekten güzeller. %20 indirimde hepsi. Dediğim gibi kısıtlamalardan sonra açılacak hepsi. Çok güzel. Böyle toprak da gelmiş. Şu da çok güzel. Orkide saksıları var. Çok güzel. Bu saksılar güzelmiş. Ama Başka yere gidemeyen, hani yakınında Migros varsa böyle uygun saksılardan alınabilir. Çünkü bu dönem hiçbir yere çıkamadığımız için acil durumlarda uygun olanlardan, indirimdeki olanlardan alabiliriz. Çok güzel. Bunlar da fena değil. Şu içlerini göstereyim. Bu saksılar güzelmiş. Küçük. Şöyle göstereyim. Şunun fiyatı 24, 25. Fena değil arkadaşlar. Benim en çok beğendiğim şu maviler. 55 liraya düşmüş. Büyükleri 71 liraya düşmüş. Bu maviler çok şık. Hakikaten çok şık. Ama şu yeşil de çok güzel. Ve bunlar çok hoş. Tabii altını deliyoruz biz hepsini. Şu an deliksiz bunlar. Böyle beyaz sevenler için, beyaz da hep asildir ya. Çok güzel aranjman saksıları. Fiyatı nedir? Yine fiyatı 71 liraya düşecek. Şu minikleri de bir şeyler yapılabilir, delinebilir. <laughs> Güzelliği çok güzel, tatlı. Bu kadar dostlar. Böyle bir göstereyim, çekim yapayım dedim. Kısıtlamadan sonra isterseniz fiyatları gördünüz. Hepinize sevgiler.